Selamun aleyküm dostlar. Oyunkuşu Özer kanalına hoş geldiniz. Bir haftadır atamıyordum. Kuşları uçurdum. Bu aralar bir haftadır havalar çok soğuk. Oo. Kargaymış lan. Karga, atmaca. Ne ararsan var abi bu ülkede. Ee, ekelere gene bir uçum veriyorum. Yeni yavruyu kaldırdım. O da yavaş yavaş yapıyor kendine. Çatıya atma, hayatın kararır. Haydi. Tabii şaka yaptım o konuda. Yavru daha yeni yeni uçuyor. Ama çok alçaklarda uçuyor. Bakalım. Allah sonunu hayretsin. Hadi tamam, yoruldun, hadi gel. Öbür ekelerde uçuyor. Öyle bir kanat antrenmanı vermek istedim. Aynı zamanda şu yavruyla bir kaldırayım bakayım ne yapacaklar dedim. Yavru gitti. Nereye gitti Allah bilir. Oo, ta nereye gitmiş ya. İnşallah yolunu bulur. Öyle arkadaşlar. Yaklaşık bunlar yirmi dakikadır uçuyor. Kötü bir olay oldu. Güzel olaylarımız var. Kötü olay Mustafa Bıçakçı'nın ikinci erkek yavrusu. İkinci ağız. Atmacaya kurban gitti. Neyse bunları ben bir indireyim o. Sanırım yavru olan da gitti. Ta nerede uçuyor? Bakın yaklaştırayım, görüyor musunuz? Gelirse bizimdir.
Neyse yavaş yavaş indireyim. Ha, hava gene bozdu. E, kuş uçurmadan duramıyorum diyorum. Ama çok atmacası var. Çok havalar soğuk. Onun için Allah sonumuzu hayır etsin. Tabii atmacaya da bir şey diyemiyorsun. Sonuçta o da rızkını alıyor. Neyse bunları ben indireyim. O arada yavru şeyleri göstereyim size. Zabıta Mehmetleri buraya aldım. Burada herkesin tek tek eşhanesi olmasını istiyorum. Dur. Bunun altında iki yumurta vardı. Birini aldım. Bunlardan yavru istemiyorum diye. Yavru istemiyorum derken öbür kuşların. Eyvah. Oğlum atmacanın hiç sevmediği hareketleri yapıyorsun Arap. Neyse bunlar biraz daha uçsun. Güzel uçuyorlar. Yavru, yavru gitti arkadaşlar. Yani şu an gözümden de kayboldu. Neyse. Burada indirmeye başlayayım ben sizi ya, dur. Bir de güzel uçuyorlar. Yüksek yükseldiler bayağı ama. Başka Şeref Ağa'nın dişisinin kıçında yumurta var. <laughs> Şişik. Yani bugün yarın yumurtlayacak o. Ee, Zabıta Mehmet'in gökleriyle bozların altında iki tane vardı. Dediğim gibi bir tanesini aldım. Burada Mustafa Bıçakçı'nın, bu da Zabıta Mehmet'in ilk e, üçüncü az yavrusuyla eş aldı. Bunların yavrusunu merak ediyorum. Mustafa Bıçakçı'yla Zabıta Mehmet'in kuşlarını kırdım mı ne olur? Onda da iki tane yumurta var. Döl kontrollerini yaptım bu arada.
Ha geldi. Ya yavru geldi galiba, o yavruydu. Yok. Ha evet yavru. İyi iyi güzel uçuyorsun ha. İlk uçumu. O yüzden zaten çok alçak uçuyor, öbür kuşlarla uçmuyor. Neyse şunları indireyim. Gel. Gel baba. Gel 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 lan gel. Hoppa. Şeref Ağa'nın dişi. Onun da biraz kanat ısıtmasını da istemedim. O ısıtınca onu indiremiyorum. Ge- önceki videolarda görmüştürsünüz. Heh, in. İn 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 yavrum in. İn. Yavruya bak. Ya öyle öteye beriye kaçarsan kalırsın orada. O da daha yavru. Ama biraz şeyli büyüdü. O da Mustafa Bıçakçı'nın yavru. Hadi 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 hadi. Pişt. Hadi bakalım. Hadi gel bize biraz birkaç şov izlet. Tabii ağaç etme bizi burada da. Hop. Aslanım benim. Normalde bu teke alınan bir kuş. Ben bunu antrenman veriyorum. Ya zamanında fazlasıyla kendini kanıtlamış bir eke. Aslanım hadi in. Hadi. Tamam hadi hadi. Yeter. Hop. Neyse şunları bir çıkaralım. Hadi Lolo masonlar hadi. Haydi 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 haydi.
Oğlum beyazlar siz ne yapıyorsunuz? Gelin lan buraya. Onların kanatlarını gene... Ya kanat kesme taraftarı değilim. Ama o kuşlar da eki olduğu için. Arkadaşlar bu yuvada son durumlar böyle. Üç tane yumurtamız var. Şeref Ağa'nın dişisi iki tane yumurtladı. Kötü haber bir de o e, Mustafa Bıçakçı'nın erkekle yuva tartışması yapıp yumurtaları kırdılar. Bunların yavrusuydu. Öyle arkadaşlar. Neyse bunlar biraz yayasın. Ben öbür yuvaya eşhanede e, Mustafa Bıçakçı takımlarım var. Onun bir tane yavrusu büyüdü. Şeref ağaları, e, bunların yavruları öbür eşhanede. Onları artık kendi başlarına bıraktım. Yem kırmaya başladılar. Onları da çekeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Arkadaşlar eşhanelerin olduğu yere geldik. Burada da Miroğlu burada. Mustafa Bıçakçı'nın erkeği deli. Gel biraz takılayım mı sana, gel. Neyse gel. Hadi gel. Hiç şey yapma. Sen de geç. Bu yavru Mustafa Bıçakçı arka takkalı. Maşallah güzel büyüyor ya. Hop dur. Oba oba oba. Dur dur bir dur göstereyim seni gel. Arkadaşlar böyle. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Lan dur. Böyle bir canavar oldu. Oba. Hadi bakalım geç. Öbür alttakiler de Şeref Ağa.
O daha demin annesine uçuma verdiğim en son inen kuşun yavruları. Bunlar da hop. Bunlar bayağı büyüdüler. Bunlar artık öbür yuvaya geçerler yakında. Oba. Burada da bunlar var arkadaşlar. Evet evet. Bunları artık öbür yuvaya alabilirim. Burada da son durumlar böyle. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.